Çok aziz ve muhterem seyirciler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Bedir'de kesin zaferinin intikamını almak için müşrikler hicretin 3. yılında o günkü şartlarda yapabilecekleri, toplayabilecekleri en büyük orduyu, en büyük sayıda orduyu, 3000 kişilik bir orduyu tüm silahlarını alarak, hatta teşvik olsun askere diye kadınlarını da alaraktan Uhud'a kadar geldiklerini, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabıyla istişareden sonra onları Uhud'da dışarıda karşılamaya karar verdiğini ve Şeyhayn denilen yere kadar Cuma günü gelinip orada gecelendiğini size arz etmiştim. Burada bir ilginç olay var. Onu size arz etmek istiyorum şimdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çocuklar da katılmış bu İslam ordusuna. Efendimiz onları geri çevirmiş. Bunlardan Rafi bin Hadic veya Hudeyc 15 yaşında ayaklarının parmağı üzerine böyle kalkaraktan, boyu uzun öteki askerden farklı olmamak için ayaklarının parmak üzerine kalkaraktan uzun <laughs> göstermeye kendini çalışmış. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun bu haline peki demiş, sen de gel. Şimdi ona gel deyince Semurat İbni Cündeb var babasının yanında. Demiş ya Resulallah onu kabul ettim. Ben onu yıkarım dedim. Yıkarım demiş, istersen güreştir. Babası demiş ki ya Resulallah oğlumu da al. Şimdi bu çok ilginç, bence çok önemli bir nokta. Günümüzde mesela bizlerin oğullarımızı askere alıyorlar. Güneydoğu'ya düşüyor mesela. Çalmadığımız kapı kalmıyor. Aman tehlikeli bölgeye gitmesin falan diye. Ama bak sahabeyle bizim farkımız işte böyle. Ben bunları size bunlar için detaya girerek anlatmaya çalışıyorum. Babası diyor ki çocuk daha 14 yaşında bu Semurat İbni Cündeb, ya Resulallah oğlumu alsana. Halbuki yani 3000 kişilik zırhlı bir güç var, meydan savaşı var, kaçacak yer yok. Karşı tarafta 600 kişi var. Böyle bir tehlikeye bir baba İslam uğruna gencecik yavrusunu ne diyor? Ya Resulallah baba oğlumu da alsana ya Resulallah. O çocuk da diyor ki ben onu yıkarım. Peki diyor güreş tutsunlar. Gerçekten Semura Hazretleri o askere kabul edilen, orduya kabul eden Rafi'yi güreşte yeniyor. Peygamberimiz peki diyor sen de gel. Evet, bu çok ilginç bir sahabi ciğerparesini nasıl böyle İslam uğruna fedaya hazır, yalvarıyor al diye. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Şeyheyn'de geceyi geçirdikten sonra ertesi günü sabah namazını kıldıktan sonra güzel bir hitabede bulunuyor. Peygamber Efendimiz Cevamil Kelim, son derece güzel konuşan, az kelimeyle çok anlam ifade edebilen, güzel konuşmaları yapabilen, ona mahsus bu özelliklerden birisi. Böyle bir güzel peygamberimiz güzel bir hitabede bulunmuş. Kısaca Allah bizimle, şeytan onlarladır. Allah kiminleyse o kazanır. Benim emrime uyan, sabır ve sebat gösteren zafer bulur. Benim emrime uyunuz, sebat ediniz, zafere ulaşacaksınız. Birlik olunuz. İhtilaf ve niza, karşı görüş ayrılığı çıkması, sürtüşme, zaaf, zayıflık demektir, güçsüzlük demektir. Sakın birliğinizi bozmayınız. Hiçbir kimse rızkını tüketmeden ölmez. Bunu da biliniz. Ecel insanı nerede olursa olsun yakalar. Bunun harp meydanı, evi, şurası burası olmaz. Bunlar o kadar güzel prensipler ki insana tabii cesaret veriyor. Moralini yükseltiyor. Allah'ın bilesiniz ki koruluğu vardır. Allah'ın koruluğu da haramlardır. Müslümanlar bir vücudun azaları gibidirler. Organları gibidirler. Göz, kulak, el, ayak bir vücutta neyse Müslümanlar birbirlerinin işte o organları gibidirler. Bir bütündürler. İnsanın ayağı acıdığı zaman acısın varsın diyemediği gibi Müslümanlar da birbirlerine yardım etmek, birbirleriyle bu derece bağlantılı olmak zorundadırlar anlamında böyle güzel bir hitabede bulunmuş ve askerin daha evvel münafıkların yapmak istediği o ayrılıklar filan unutulmuş, gitmiş, morali yükselmiş. Peygamberimiz parolayı da sessizce yanındakilerle orduya dağıtmış. Parola emit, emit, öldür, öldür. Bu da bugünkü askerlikte de böyledir. Parolasız olmaz. Evet, nasıl tanıyacağız o kargaşada birbirimizi? Parola bu. Emit, emit, öldür, öldür. Bu sırada tam böyle saflar nizama sokulmuş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sırtını Uhud Dağı'na dayamış. Karşısında da arkasını Mekke'ye alan Bu vadide düşman askeri var. 3000 zırhlı kişi, Müslümanlar da 600 küsür. Çünkü 1000 kişiyle çıktılar, münafıklar geri dönmüşlerdi. 600 kişi kaldılar. Bu hitabeden sonra tam savaşa başlanacağı sırada Kuzman adında bir münafık, Müslüman gözüken birisi Medine'de kalmış. Kadınlar demişler ki akraban savaşta, sen burada. Ne biçim akrabalık bu? Neden kaldın sen burada diye ayıplanınca o da koşmuş, hemen gelmiş ve ön safa geçmiş. Kahramanlığını gösterecek. Kadınlara kahraman olduğunu ispat edecek. Böyle ayıplanması onuruna dokunmuş. Ön safa geçmiş ve yalın kılıç hazırlanmış. Şimdi Beni İsrail'den Muhayrık adında bir yaşlı kişi de Tevrat'taki bilgilerini öteden beri zaten kafasını bir gidip bir geliyor. Müslüman olayım olmayayım. Aralarındaki Beni İsrail bilginleri ona engel olmaya çalışırken harp günü karar vermiş ki ben de Müslüman olacağım. O da zengin bir adammış. Vasiyet etmiş. Tüm malım eğer şehit düşersem Muhammed Aleyhisselam'a verilecektir. O nasıl bilirse öyle yapsın diyerekten koşmuş ve Uhud'a gelmiş. Çarpışmış ve orada şehit olmuş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de vasiyeti üzere bilahare bu vasiyet ortaya çıkınca mallarını Müslümanlara vakfetmiştir. Amr bin Ukays denilen bir zat Medine'ye gelmiş dışarıdan, akrabasına uğramış, bakmış evlerde hiç erkek yok. Nereye gitti bunlar? Dediler, demişler işte Resulullah'la savaşmaya gittiler. O da akrabasının arkasından akrabasına yardım etmek akrabalık gayretiyle yetişmiş. Peygamberimiz onu görmüş. Sen demiş kimsin nesin? Ben şuyum. Akrabam sizinle, ben de onların yanında akrabama yardım edeceğim. Demiş ki biz Müslüman olmayanlardan yardım istemeyiz, beklemeyiz. Demiş çarpışayım sonra Müslüman olayım. Yok demiş Peygamberimiz. Müslüman olacaksan önce Müslüman ol, sonra çarpışmaya katıl. Ve gerçekten bu zat da Müslüman olmuş, çarpışmaya katılmış, neticede de şehit düşmüş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de ifade edildiğine göre az işledi, çok kazandı. Evet, hiç alnı secdeye varmadan cenneti kazananlardan hiç. Çünkü tam savaş başladığı anda gelmiş, kuşluk vakti çarpışmış, şehit olmuş. Hiç namaz kılmadan cenneti kazandı. Az işledi, çok kazandı buyurmuşlar Efendimiz. Şimdi Çok ilginç bir olay da şu. Ebu Amir diye gene kendisi reis olma sevdasında akıllı olduğu için çevresi olan bir kimse bakmış ki putperestlikte iş yok. Papaz olmuş. Hristiyanlıkta da ileri bir yere gelmiş. Peygamberimiz işte o sırada Medine'ye gelince Abdullah İbni Übey İbni Selül gibi bunun da liderliği bir grup etrafında lider olacak, suya düşmüş. Medine'de tutamayınca kaçmış Mekke'ye. Mekke'dekiler kışkırtmış. İşte o Ebu Amr sonra da bilahare Hristiyanlara, Bizans'a sığınıyor bu. Bunun oğlu, bu baş İslam düşmanının oğlu ki bu Ebu Amr Müslümanlara tuzak kurmuş, çukurlar kazdırmış kimsenin haberi yokken. Yani üstü arazi, normal bir arazi gibi Müslümanların geçeceği yerlere kazdırıyor bunu. Savaşırken düşecekler ve orada ölecekler. Böyle bir adam. Bunun da oğlu Hanzala Uhud'da Müslümanlar safında. İlginç tarafı şu, Hanzala o gün ki o cumartesi günü, Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece evlenmiş bir Abdullah İbni Übey İbni Selül'ün kızıyla evlenmiş, hem baş münafığın kızıyla evlenmiş. İzin istemiş, ya Resulallah bu gece kalabilir miyim Medine'de diye, gerdeğe girecek. Peki demiş Efendimiz, buyur gel. Sabahleyin de tabii hemen savaşın başlayacağı duyulunca kalkar kalkmaz gusül filan etmeden o halde, cünüp halde koşmuş orduya, geldim ya Resulallah demiş ve orduya katılmış. Bu Hanzala <clears throat> yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin savaşına katılmakta geç kalırım diye peygambere uyma şuuru, bilinci, niyeti bu kadar sağlam. Onu bile akıl edemeyecek kadar, peygambere koşacak kadar samimi bir Müslüman. Babası da azılı bir İslam düşmanı. Hanzala orada çarpışmış, şehit düşmüş. Şehit düştükten sonra Peygamberimiz koşun demiş. Melekler sanki onu yıkıyor görüyorum. Koşun siz yıkayın. Varmış bakmışlar ki Hanzala'nın başından yağmur suları dökülüyor. Hanımına sorun bakalım demiş. Mesele nedir? Yani onun yıkanamadığını, cünüp geldiğini o zaman anlıyorlar işte. Hanımı demiş ki işte şahit de olun demiş. Bugün çocuk doğarsa işte Hanzala'dandır. Ve Hanzala gusül edemeden cünüp vaziyette koştu, geç kalırım diye. O zaman gülmüş peygamber. Demek demiş meleklerin onu yıkaması bundandı buyurmuşlar. Evet, böyle bir şeyler var. Allah bizi innellezine sebakat lehum minnel husna ayetinde beyan edildiği gibi ezelde ebette saadet ehlinden, iman müminlerden yazmış. Ona hamdü senalar olsun diyelim. Baba bu, oğul bu. Allah'ın cilvesi. Evet, Bir müşrik, bu da ilginç bir olay. Ordu savaşmak üzereyken ortaya fırlamış, demiş ki eğer Muhammed hak peygamberse Allah'ım demiş beni yerin dibine geçir der demez adam yerin dibine geçmiş. Herkesin gözü önünde. Bunu herkes gördüğü halde bazı adamların ışık penceresi kapalı olduğu için göremiyorlar bu fevkalade olayları. Bu olay da olmuş yani herkesin gözü önünde. Adam böyle der demez yerin dibine geçmiş. Kaybolmuş gitmiş. Müşriklerden bir adam eski savaş usulü önce birisi çıkıyor, bir harpçi er diliyor böyle. Müşriklerden bir adam deve üstünde ortaya çıkıp er dilemiş. 3 kere böyle er dilemiş. Neticede Zübeyir bin Avam ortaya çıkmış. Adamı hemen koşup devesinin üstüne zıplayıp yere düşürmüş. Neticede yerde de başını kesmiş. Müşrik Talha bin Ebi Talha gene çıkmış, er dilemiş. Siz işte burada bizimle çarpışırsanız ve bu çarpışmada ölürseniz cennete gideceğinizi söylüyorsunuz. Cennete gidecek biriniz varsa çıksın karşıma da onu cennete göndereyim diye alay ediyor cennet inancıyla. Bunun üzerine Hazreti Ali sıçramış. Demiş ki ben seni cehenneme göndereceğim. Bunu bilesin deyip bir vuruşta adamı öldürmüş. Evet, o alayının karşılığını almış Müslümanların inancıyla. Evet, sonra onun kardeşi Osman'ı Hazreti Hamza öldürmüş. Ebu Sa'd bin Ebi Talha Hazreti Ali öldürdü. Keza Halid bin Velid sağ taraftan, İkrime de sol taraftan bu çarpışmalar olunca teke tek hücuma geçtiler. Savaş kızıştı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem elinde bir kılıç tutuyordu. Kılıçta bazı Anadolu'da evlerde bu resimler vardır. Onu bilimsel kaynaklarda da yazdığı için ben de bunun şeysini size arz etmek için arz ediyorum. Korkaklıkta şan, ilerlemekte şeref itibar, korkaklıkta şeref yoktur, ilerlemekte şeref itibar vardır yazılı bir kılıç tutuyormuş elinde.
Ebu Dücane Hazretleri ortaya çıkmış. Peygamberimiz bu Ebu Dücane'ye bu kılıcı vermiş. Hakkını ben vereceğim bu kılıcın ya Resulallah. Hakkı düşmandan kaçmamak, savaşmak, şehit olana dek bununla vuruşmak buyurmuşlar ve Ebu Dücane bu kılıcı eline almış. Çok kahraman ve cesur, gözü pek bir adamdı Ebu Dücane Hazretleri. Ortaya çıktı kılıcı, Resulullah Efendimizin kılıcını almak büyük bir şeref. Başkasına vermiyor, ona veriyor. Evet, böyle gururlu gururlu müşrik askerin önünde böbürlenerekten yürüdü. Peygamber Efendimiz şu yürüyüş, gururlanmak, gururlu yürüyüş başka yerde hiç doğru değildir. Çok yanlıştır ama düşmana karşı şu anda güzeldir. Yani İslam askerinin güçlü olduğunu, onlardan korkmadığını göstermek sadedinde, düşman askerine korku salmak sadedinde düşmana kibirlenmek, gururlanmak caizdir. Onu anlıyoruz buradan. Başka yerde gurur, kibir yanlış. Allah'ın hasmı oluyor gururlanan. Ama orada doğru demiş. O böyle salına salına, çalım çalımlı yürürken sonunda Ebu Dücane dalmış müşrik ordusuna, önüne geleni biçmiş, askerin ta gerisine karargaha kadar uzanmış. Orada Ebu Sufyan başkumandanın karısı Hind'e ulaşmış. Kılıcını kaldırmış, Hind başlamış feryat etmeye. Ebu Süfyan'ın karısıyım ben, ben öldürüyorum, beni kurtarın diye. Dedim ki diyor Ebu Dücane, orada şehit düşmemiş. Daha sonra anlatıyor. Resulullah'ın bu mübarek kılıcını bir pis kadının kanıyla, ki o zaman müşrike tabii, Hazreti Hamza'ya düşman, düşman askerini kışkırtan bir insan, bu pis kadının kanıyla kirletmeyeyim diye vurmadım, geri çekildim diyor kendisi. Hazreti Hamza, Hazreti Ali, Ebu Dücane düşman askerine dalınca onlar da düşman askeri saflarına daldılar. Hazreti Hamza radıyallahu anh Efendimiz iki elinde iki kılıçla çarpışıyordu. Ben Allah'ın aslanıyım diyerek döne döne, döne döne sanki oynuyor gibi büyük bir şey ki Uhud'dan şehir müdafası yerine Uhud meydanına çıkmakta onun konuşması çok etkili oldu peygamberde. Ya Resulallah oruçlu, Cuma'da oruçlu, cumartesi savaşırken de oruçlu. Ya Resulallah şehitlik rütbesini bizden bir şey etme ya Resulallah, mahrum kalmayalım. Lütfen bize müsaade et diye yalvarmış. Öteki konuşmalardan bilhassa bu konuşma Hazreti Hamza çok değerli bir insan, görüşü isabetli.
Peki demiş, çıkalım. Kendisi böyle bayram yapar gibi döne döne ben Allah'ın aslanıyım diyerekten döne döne önüne geleni öldürmüş. Sonra diyorlar ki yanında çarpışanlar 31 kişiye kadar öldürdüğünü biz gördük. Bir tek adam böyle savaşıyor. Evet, müşrikler bu ilk saldırılardan Müslümanların Allah için şehit olmayı böyle özleyerekten böyle gözünü kırpmadan düşmana saldırmaları karşısında korkusuzca hemen korkmaya başlamışlar. Telaş başlamış. Müşrik ordusunda bozulmalar olmuş. Dağılmaya yüz tutmuş. Abdullah İbni Cahş Hazretlerinin elindeki kılıç kırılmıştı. Aynı Bedir'de de buna benzer bir olay size arz etmiştim. Ya Resulallah kılıcım kırıldı deyince elindeki dalı al demiş Abdullah. Bununla çarpış. Alır almaz elindeki kılıç kılıç olmuş o dal. Abdullah İbni Cahş o Uhud günü şehit düşmüştür. Şehit düşene kadar bu kılıçla savaşmıştır. Böyle fevkalade mucizeler var. Müşrikler bozulup dağıldıkları sırada Hanzala bin Ebi Amr bahsettiğim neden şehit düştü? Ebu Sufyan'a kadar ulaşmış. O da gözü pek bir cengaver. Ebu Sufyan'ın önünü kesmiş. Tam Ebu Sufyan'ı böyle atının ayaklarını vurup yere düşürmüş. Ebu Sufyan kumandan nasıl feryat etmiş? Ebu Sufyan gidiyor, yetişin. Ben bu kavmin ulusuyum, reisiyim. Beni kurtaran yok mu diye avazı çıktığı kadar bağırınca yardımına koşmuşlar bir sürü insan. Ebu Hanzala'nın önüne geçemiyorlar. Öyle bir savaş yapıyor ki Hanzala önüne geleni biçiyor. Arkadan okla ancak vurmuşlar, şehit etmişler. Yıkanma olayını size arz etmiştim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu manzaraları hep görüyor. Ebu Useyd Hazretlerini ona göndermiş. Hakikaten Ebu Hanzala Resul-i Ekrem Efendimiz'in dediği gibi yıkanmış, başından sular akarken onu gördük diyor, söylüyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ayneyn tepesine 40-50 kişi yerleştiğini size arz etmiştim. Ve onlara demişti ki, o çünkü Ayneyn tepesiyle bugün gidenler de görürler, Uhud Dağı arasında boğaz var arkadan Medine tarafına açılan. Peygamberimizin zayıf noktası orası. Onların başına bir kumandan dikerekten Abdullah bin Cübeyr'i sakın diyor buradan ayrılmayın. Kıyamet kopsa ayrılmayın. Biz yensek, ganimet paylaşsak ayrılmayın. Bakın Peygamberimiz Efendimiz olacakları gözüyle görüyor.
Biz mağlup olsak, esir olsak gene ayrılmayın. Burayı her halükarda benden emir gelmeden sakın terk etmeyin diye sıkı sıkı tembih ettiği halde bakmışlar tabii müşrikler kaçıyor. Herkes ganimet topluyor. Demişler biz ne duruyoruz? Biz de ganimet, mal hırsı nelere mal olacak göreceksiniz. Evet, gene Abdullah bin Cübeyr yapmayın, peygamberin tembihini unuttunuz mu? Söz verdiniz demesine rağmen ganimet hırsıyla 40 kişi inerekten hemen müşrik ordugahına dalmışlar. 10 kişi kalmış. Bunu gören Halid bin Velid arkadan çevirmiş İslam ordusunu. İkrime'ye de sen de hücum et demiş ve ondan sonra Müslümanlar iki ateş arasında kalmışlar. Evet, bundan ötesini gene anlatmaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.